Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz arkadaşlar. Bu Doors yeni çıkmış herhalde arkadaşlar. Biz ilk defa şey e, ilk defa gireceğiz arkadaşlar biz bu oyuna. Şimdi arkadaşlar e, ben uzun zamandır video çekemiyorum. Sebebi de arkadaşlar çok yoğun dönemler çıktı. Böyle sürekli hasta, hastalıklar falan geçirdik arkadaşlar. E, böyle o yüzden video atamadım. Şimdi yine sapasağlamız video atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman çok bekletmeden size oyunumuza geçelim. Şurası gitsin Emin gel. Arkadaşlar ben e, oyuna Robux, Robux yatırmıştım. E, şimdi altı yüz kırk Robux yatırmıştım arkadaşlar. altı yüz kırk Robux yatırmıştım. Arkadaşlar kendime bayağı şeyler aldım. Böyle kıyafetler aldım. Böyle kıyafet aldım bir sürü arkadaşlar, çeşitli çeşitli. İşte e, arkadaşlar böyle kendime Galatasaray kıyafetleri falan yaptım böyle. Heron Poppy yaptım arkadaşlar. Böyle pahalı pahalı şeyler gibi. Ee, böyle e, ne bileyim böyle arkadaşlar çok de- değişik de bir şeyler yaptım. Elimden gele, geleni de yaptım zaten. Ben de çok güzel şeyler yaptım. Böyle arkadaşlar video e, atarken bazen onları da giyeceğim. Yani her her günde değil, her gün değil de ara ara böyle arkadaşlar e, envanterimi değiştirerek video çekmeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar e, Doors oyununu birçok kişi şu anda oynamamıştır belki. E, böyle ne bileyim oy- oynamayanlar için de söylüyorum arkadaşlar. Oynamaya başlayanlar için de e, böyle arkadaşlar bir tane canavar var. Şimdi e, o canavarın ism-, e, ismini de bazı kişiler bilmiyor.
Bakma. Doruk bakma.
Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu e, biraz biraz fazla bilmiyorum.
Bakma. Ben biliyorum.
Emin biliyormuş biraz arkadaşlar. Şimdi bu canavarı böyle atlatıyoruz. Arkamızı döne döne buradan geçiyoruz.
Ay git.
A S'miş arkadaşlar bu karakterimizin adı.
Ödül verdi.
A S.
Bana bak.
A S mı? A S mi?
Bana bak diyor bir de.
Arkadaşlar bir tane de böyle oyunu oynayanlar bilir. Pıs diye böyle eğer sağına soluna falan bakmazsan naneyi yedin.
Yani, yani bir de ışık sönünce.
Arkadaşlar o canavarın
Işık sönünce.
aynen arkadaşlar genellikle ışık sön-, sönüp yandığında o canavar kesinlikle geliyor. Arkadaşlar o canavarı e, yakalanmayın. Yani yakalanırsanız da e, sizin bayağı canınızı götürüyor. Arkadaşlar şu anda hmm, nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok.
Ben de.
Buradan gideceğiz. Gidilmiyor. Nasıl gideceğiz buradan?
Gerçi bence bu kapıdan gitmedik. Bu yanlış kapı mı?
Geldik. Buraya. Işık var burada.
Işık var. Doğru yoldan geldik arkadaşlar. Arkadaşlar buradan geçemiyoruz. Belki buralarda bir şey vardır. Buralara bakalım bir. Dolapları böyle iyice karıştıralım. Dolap da yok ki arkadaşlar. Bandaj basmam gerekiyor. Buralara bakalım.
Burada bir yer var.
Nerede?
Aha ben sekizinci bölüme geçtim.
Arkadaşlar Emin gidiyor. Emin neredesin?
Bilmiyorum bir yere geldim ama.
Arka arka gel. Aha.
dokuzuncu bölüme geldim.
Arkadaşlar şaşırtmalı bölünmüş.
dokuzuncu bölüme geldim.
Şimdi çözdüm işte. Arkadaşlar şaşırtmalı bölüm. Bu bölümlere dikkat edin. Emin dolaba gir. Abo. Arkadaşlar. You date. Görünüşe göre Rus ile sorun yaşıyorsun.
Göremiyorum.
Arkadaşlar öldük.
Ben tek başıma ilerleyeceğim.
O yaklaştığında ışıkları her zaman titreyecektir.
Doruk. Ben tek başıma ilerleyeceğim.
Arkadaşlar ben hmm, bunun geleceğini biliyordum. Ama gerçekten sesim açık olmadığı için maalesef olmadı. Arkadaşlar Emin devam ediyor. Şu anda Emin'i izleyelim bir bakalım. Emin nasıl oynayacak? Ama bu ekrandan nasıl çıkıyoruz? Nasıl? Heh, tamam. Arkadaşlar bakalım Emin nasıl oynayacak? Emin pıs derse direkt arkana sağına soluna filan bak. Ben sana söyleyeceğim nereden geleceklerini. Burası şaşırtmalı bölüm Emin. Yeniden canlanma diyor. Abo. Emin ne yapıyorsun şu anda sen?
Bunları yapıyorum.
Arkadaşlar Emin bir şeyler çözmeye çalışıyor. Emin çılgınca şeyler yapıyor. Oha, ben bunu bilmiyordum. Emin. Emin buradan bak, buradan. Bak benimkinden bak. Böyle git. Evet. Emin arkana bak. Emin arkana bak. Emin arkana bak Emin.
Allah.
Arkadaşlar Emin'i pıs dedi.
Arkama bakmazsam ne olur?
Şu anda ölürsün.
Bismillah.
Emin şöyle. Emin pıs dedi, arkana bak Emin. Emin pıs dedi Emin. Arkana bak Emin. Sağına soluna her yerine bak.
Arkana bak, arkana bak. Bak gördün mü?
Ya hocam bir canım var.
Tamam hemen, hemen git. Dümdüz git şimdi. Arka arka git.
Ne?
Emin kapı orada.
Pıslama. Lütfen pıslama, bir canım var çünkü. Allah bismillah.
Emin şuradan gideceksin. O kapı kapı var orada, kapıdan gir. Kapı açık orada, kapıdan gir şuradan.
Ne?
Arkadaşlar Emin'e gösteriyorum, bak şuradaki kapı. Emin şuradaki kapı. Evet tamam. Oradaki boşluktan gireceksin. Orada kırılmış bak. Şurada kırılmış. Kırılmış şurada. Şurada.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu arada yürüme tuşuyla gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar Emin sen nereye gidiyorsun? Oraya git. Bak orada eğil şimdi. Eğilerek geç oradan. Hayır oradan değil. Bak orada cam kırılmış. Görmüyor musun? Ha? Oradan. Şimdi geç. Evet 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 evet.
Ses geliyor.
Evet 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 evet. Evet. Gir gir dolaba gir. Dolaba gir. Arkadaşlar gördünüz mü? Tamam şimdi gir.
Güzel gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada size bir tane tüyom olsun. Ee, böyle bazen e, böyle çok dolaplı odalarda dikkat edin arkadaşlar. O benim şimdi Emin'in yanından geçen canavar gelme olasılığı var. Emin dümdüz git. Hiç sorun yok, dümdüz git. Yan yan biraz. Emin kapıyı açtın, giremedin.
Kapat.
Dümdüz git, dümdüz. Şimdi dümdüz git.
Aa, sarı ışıktan görüyorum. Bismillah. Bura nere?
Tamam benden bak. Aha. Bu da bir de şimdi anahtarlı burası.
Bura nere?
Emin ne yapıyorsun? Çık. Dümdüz git.
Heh. Aha.
Hayır şimdi arka arkaya gideceksin Emin. Orada bir tane kapı var. Kapıdan gir. Bak kapı var Emin orada.
Aha. Gördüm.
O kapıya geç. Ha.
Anahtar görünüyor.
Anahtarı al şimdi.
Pıslayacak birisi gibi.
Pıslayacak gibi. Aç şimdi kapıyı. Arkadaşlar Emin çok iyi gidiyor şu anda. Emin yine şaşırtmalı olabilir bak. Aha.
Ama iyi gelmiştim.
Arkadaşlar Emin'in öldüğü canavar sağ çalışmış. Scratch herhalde. Tekrar oynayalım bence.
Evet.
Arkadaşlar son bir tur daha size hak veriyoruz. Yani kendimize hak veriyoruz arkadaşlar. Bence arkadaşlar vermemeli, vermemeliyiz. Kendimize hak vermeli, vermeli miyiz yoksa vermemeliyiz? Ve, vermemi, vermeli miyiz yoksa vermemeliyiz miyiz?
Bence verelim arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum sizi. Ee, vermeme, vermeyelim diyenler ee, hayır desin. Verelim diyenler evet desin arkadaşlar. Biz evet de diyenleri tutuyoruz.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim. Yani girdik. Bu bizim son, son şansımız arkadaşlar.
Param var mı? Bir şey alayım. Işık feneri.
elli dokuz tane var. Emin'de de yirmi dokuz tane var arkadaşlar. Emin biraz sesini kıs.
Tamam. Ama sesini açmamız gerekiyor.
Şuraya geç.
Pıslıyor ya.
Ona gerek yok o kadar. Emin ben kapıyı açayım şuradan. Bandaj bandaj buluruz. Şunları bir de bir karıştır. Oo.
Oyunu bug'a getirmeye başlıyorum. Bakalım açılacak.
Açacak tabii ki de. Anahtar var çünkü elimde. Ne bekliyorsun?
Elimle açmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bu sefer hiçbir şey, hiçbir yere e, bakmayacağız arkadaşlar. Dolapları falan sadece ihtiyacımız olduğunda bakacağız.
Ama pıslayan şu an küçük pıslayan var ya, o sıkıntı.
Onu da seçeceğiz herhalde. Demin söylemiştim.
O çok canımızı götürüyor.
Yok onda bir sıkıntı yok.
Ama orada onun yüzden öldüm. Yok ah. Dur.
Aa, bak bak. Bakma Emin. Bakmayarak git.
Aha gitti.
Tamam gitti. Çat diye çıkması benim beni biraz kızdırdı.
Aha. Aa, anahtar burada ya.
Aha. Çok değişik bir yerdeymiş bu sefer. Dolapta olacağına başka bir yerde çıktı.
Ben aldım.
Hadi Emin aç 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 aç. Girelim şuradan.
Come on.
Go, let's go.
Direkt direkt yürüme şeyleri de kontrol et.
Yok kontrol etme Emin.
Aha bak ışık geldi.
Aa Emin arkadaşlar, Emin çakmak buldu. El frenini bulursak çok güzel olur.
Bak işte her yerden bir şeyler çıkıyor.
sekizinci onun anahtarını buldum ben. Lan, alamıyorum. dokuz mu sekiz mi? Açalım burayı da. Arkadaşlar bu sefer açmak zorundaydım çünkü anahtar vardı. Burada bence bir şey olabilir arkadaşlar.
O beni hızlandı.
Buradan biraz tırstım.
Ben hızlandım.
O zaman seri, seriye basmışsındır.
Ben hızlandım bak.
Emin geliyor, dolaba gir. Arkadaşlar bu sefer de Emin oldu. Biraz sesini açalım.
Dur ben seni izleyeceğim.
Tamam.
E S orada. Ölmeyeceğim.
Pıslayan mı geldi?
Hayır E S.
Dur ben sana karanlık yerlerde yardım edeceğim.
Anahtar nerede? Bir de burada anahtar çıkması beni gerçekten bayağı sinirlendirdi. Şimdi E S de orada. Onun yüzüne de baksam öldürecek arkadaşlar. Çünkü direkt öldürüyor. Çok acımasız bir canavar. Hadi ama ya. Anahtar yok. Arkadaşlar anahtarı bulamıyoruz. Bence buradadır. Burada değil. Buradadır o zaman. Ben de çakmak falan çıkar ya. Hiç belli olmaz. Anahtarı ben gözümün önünde nasıl görmedim? Kör olmuşum arkadaşlar.
Bak bak bu canavarı. Ben gördüm canavarı. Gitti.
Şimdi arkadaşlar. Bakalım geliyor mu? Kapı kendi kendine açıldı. Bu sesler ne böyle?
He, tıklayınca kapı geliyor. Bir tane canavar.
Yok.
Geliyor.
Arkadaşlar pıs diyen gelebilir.
Pıslayan gelince ben arkanda olduğunu söyleyeceğim, tamam.
Yine anahtar var burada. Anahtarlı yerleri pek sevmiyorum. Aha bandaj bulduk.
Keşke benim ışığım var ya benim yani çakmam. Onu sana verebilsem.
Aynen. Daha iyi olurdu bence.
Arkana bakacağım. Pıslayan gelince.
Hayır o pıs diyeni göremiyorsun ki sen.
Niye?
Ben görebilirim bir tek. Arkama bakınca.
Ben buradan görebilirim önce. Bak
Arkadaşlar bu arada e, oyunu bilmeyenler için e, o böyle dolaba girmemiz gereken canavarın canavardan nasıl kaçabileceğimizi size söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar böyle ışıklar yanıp sönünce veya böyle e, bir anca bir anda böyle size doğru gelmeye başlayan böyle bir sesler duyarsanız arkadaşlar direkt e, herhangi bir yanınızda yanınızda bir tane dolaba girin. Çünkü yani o gelebilir arkadaşlar.
arkadaşlar bir de o canavardan yeşil ta yeşil var. Oy evet.
Yeşil mi var? Ben neden hiç bilmiyorum. Ha bir tane yeşili var.
Anahtarı.
Böyle yeşil yeşil ışıkla birlikte geliyor.
Bir tane de e, bir tane de görmeyen var.
Değil mi?
Sadece kulaklarıyla duyuyor. Onun asansöre bineceğimiz o geliyor. O da
Arkadaşlar burada bir tane canavar var. O gelebilir şu anda. Ya da bundan başkasında. Ha, tamam gelmedi bunda. Demek ki başkasında.
e, otuz beşte gelecek o ya da otuz dört.
Karanlık görebiliyorum. Nane yedik.
Yüzünü gördüm.
Hiç göremedim ki ama ben arkadaşlar.
Aynı bu yüzü, yüzü aynı.
Dolap da yoktu. Oh. You date.
Bir daha oynayalım mı?
Görünüşe göre Rus ile oyun ile sorun yaşıyorsun.
Bir daha oynayalım mı?
Bence bu kadar yeter.
Ben de. Tamam.
Tamam, bir lobiye dönelim ilk önce.
Olabilir.
Arkadaşlar, ee, bu oyunum bu oyunumuz da bu kadar olsun. Ee, sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bu videonun devamı gelmesi için ee, biz bence biraz büyüdük. on beş beğeni ge- gelmesini bekliyorum arkadaşlar sizden. Hatta on beş olmasın arkadaşlar. Bu sefer indirimli video olsun. İndirimli videomuz on olsun arkadaşlar.
<laughs>
İndirimli video. Arkadaşlar lobiye de şuradan dönelim. Bu videonun devamı için arkadaşlar, yani bu serinin devamı için arkadaşlar sizlere sizlerden sadece on beğeni istiyorum. Şimdi arkadaşlar ee, sizleri çok çok seviyorum. Emin gel bitiriş yapalım.
Ne oldu?
Gel yine aynı yerde başladık, aynı yerde bitirelim. <coughs> Aa bir dakika. Burada örümcek varmış. Şimdi gel. Gel Emin. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet.